Ay Nurhan canım. Hoş geldin fıstığım. Ay saçların yine bildiğimiz gibi. Ama yani bakım zamanın geçmiş bile Nurhancığım. Hani zamanı geldiğinde gel. Sokağa çıkıyorsun. Bu kuaföre geldiğini millete söylüyorsun. Benim adımı gerçekten lekeliyorsun tüm mahallede. Lütfen biraz dikkat et. Sen sadece kendinden değil, yani benden de mesulsün, anladın mı? Tabii. Görmüyor musun? Millet güle gitmeye başlamış. Tabii Nur Hayat. Geçen bir gittim Gül'ün kuaförün önünden bakıyorum arada. Benim müşterilerden hangisi beni sattı, hangisi hala arkamda diye. Nur Hayat direkt satmış. Tabii gerçekleri duymak zoruna gidiyordu zaten onun. Ha, pof poflanacak ya onun yanında. Kız bir ezik bir karı o. Anlatamam sana. Herhalde. Tabii canım, kocasını aldatıyor bir de. Herhalde ben gördüm bunu. Hmm. Hem de kimle? Kocasının iş arkadaşının yeğeninin oğlu. Tabii tanıyorum. Kızım bu mahallenin esnafıyım yani, ben buradan uçan kuşu bile tanırım herhalde. Kaçar mı? Ben şu an senin saçına bakıyorum ya. Bir yandan kulaklarım da dışarıda her yerde. Biz buralara kolay gelmedik. Gül Allah aşkına kim sanki? Gitmiş bir tane kursa, kuaförlük belgesi almış, daha fön çekmeyi bilmiyor. Bilmiyor. Kuaförlük belge alınarak olunacak iş değil. Çekirdekten yetişeceksin anacığım. Benim babam mesela 14 yaşında verdi beni kuaföre. Ben ilk gittiğimde yerlerden saç süpürüyordum. Bu işin hamuru böyle tutar. Tabii mayası mı tutardı kız yoksa ne bileyim. Vallahi. Kursa gidip kuaför olan da ne bileyim vallahi. Ah babam beni okutmuyordu. Tabii. Dedi ne yapacaksın okuyup? Mesleğin olsun dedi. Baba yani 14 yaşında ne mesleği diyemedim. Tabii baba nasıl istersen dedim. Tabii dışarıdan okudum da işte. Ayrılamıyorum kuaförlükten, kopamıyorum. Bambaşka bir havası var bunun da.
Bir krem sıkayım kız, saçların berbat olmuş. Vallahi daha önce kuru yapıyordum da Nur Hayat falan anlatıp geziyormuş Gül bize şunu yaptı, bize bunu yaptı. Nankör köpek. Burada içtiği bütün kahve, kahveler haram, zehir zıkkım olsun o pisliğe. Tabi. Ama ben ona yapacağımı bilirim. Onu pişman edeceğim. Büyücü Nur Hayat gelmesin zaten buraya. Boş versene. Ona mı kaldık? Ona kalmadık da bari millete beni kötülemese. Pislik. Yok yok ama hata bende. Tabi. Zamanında ben bunu karşıma aldım. Dedim bak dedim Nur Hayat. Böyle gelme dedim. Benim dükkanımda sigara içmeye çalışıyor. Ne münasebet. Kız ben içmiyorum, içirir miyim öyle şeyler? Yok. Defol git başka yerde iç dedim. Biz bununla bir kavgaya tutuş o gün. O günden sonra Nur'un daimi müşterisi olmuş. Olursa olsun çok da umurumda. Şişko patates. Hiç. Ama sen bizim olayı bilmiyorsun nasıl. Nur Hayat'ı çok bile konuştuk valla. Geçen kaynanam ve eltim benim arkamdan iş çeviriyor. Neymiş efendim, gitmişler. Benim aldığım buzdolabının aynısından eltime kaynanam doğum günü hediyesi alıyor. Kız buzdolabı doğum günü hediyesi mi olur? Bırak Allah aşkına, 50 milyar verdim ona ben. 50 milyarlık hediye almış. Kaynanama bak sen. Benim çocuklarıma bayram harçlığı vermez. Gitmiş gelinine ne alıyor? Buzdolabı alıyor. Ben ama ona yapacağımı bilirim. O yaşlandığında benim elime bir düşsün. Ben bunların acısını fitil fitil çıkarmaz mıyım ondan? Ay benim kocam da hayvanın biri kız. Ya çok iyi adam aslında işte. Anacı. Vallahi İspandut gibi adam. Nasıl anacı olur ben şaşıp kalıyorum. Şöyle dön kızım. Vallahi böyle olduğunu bilsem alır mıyım? Ay yok. Asla. Mümkün değil. Neyse. Aradım telefonla kaynanamı, dedim. O dedim. Doğum günleri kutlanılmış, hediyeler verilmiş dedim. Ay dedi biricik gelinim şöyle yaptı, böyle yaptı, evi böyle temizledi, bana şunu yaptı, bana bunu pişirdi. Ulan senin o gelinin evde sabahtan akşama kadar yatıyor. Ne yapacak, yemek yapıyor yani. Ben öyle miyim? Çalışıyorum.
Paramı kazanıyorum. Ama onun alacağı 3 kuruşluk hediyeye de ihtiyacım yok da. İnsan yine de bir düşünüyor yani. Ama benim kocamda suç var. Tabii bu yapılan ayıp bana yapılmamış. Bana ne sanki? Benim anam değil, babam değil. Bu yapılan ayıp benim kocama yapılmış da. İşte her zaman anasının tarafını tutacak. Bir kere bu evde sadece ben yaşamıyorum, bu bir. Bu kocamla benim ortak evimiz. Yani sen sadece bana almamazlık etmiyorsun ki. Kendi oğluna da yapıyorsun. İşte anlatamıyorum ki. Ah ah. Neyse o da anlar, o da görür bir günde. İşten geç olacak o gün. Vallahi beni kaybediyor böyle yaptıkça da. Bir şey de demek istemiyorum yine de. Tabii. Geçen gün dedim ben senden boşanıyorum, bitti. Yeter artık dedim, beni dedim. Bu sene ne tatile götürdün ne bir şey yaptın. Benimki de biraz şeydir yani. Sinirlenir böyle dedi. Ne boşanması dedi. Olur mu öyle şey, bir daha sakın. Sakın ağzına almıyorsun böyle lafları dedi. Böyle işte bayağı bir şey yaptı. Önce bir kızdı. Sonra dedi ben sensiz yaşayamam şu bu. Adamı bağlamayı bileceksin. Tabii. Senin ne oldu kız, bir nişanlın vardı sanki. Çirkince bir şey. Ha. Evleniyor musun? Ay vallahi sevindim mi diyeyim üzüldüm mü diyeyim bilemedim ya. Kız çok çirkin o adam be. Hiç yakışmıyor sana vallahi. Şu saçın başına bir bakım yapsan. Güzel kızsın da işte. Kendine bakmıyorsun. Yok canım şimdi de çirkin değilsin de. Yani bakımsızsın diyelim. Tabi. Aynen öyle. Bak saçların döküm döküm döküldü kız, bu ne hal? Aa. Azıcık uçlarından keselim dur. Kesin kararlı mısın o çocukla evlenmeye? Vallahi bak bizim Aysel'in oğlu var. Tabi. Çocuk mühendis. Seninki doktor mu? Aa. Bak şimdi çocuk bana o kadar da çirkin gelmemeye başladı kız. Aa, aa. İyi, nereden buldun bunu? E, evlilik ne zamana? Şunu keseyim kız. Aa. Evlilik ne zamana?
Nasıl ya? Oo, öyle şey olur mu ya? Kız bu seni oyalıyor olmasın? 6 sene okul mu olur be? Kalmıştır o, yok yalan söylüyor. Hayır ya, üniversite 4 yıl kalmış, o sınıfta kalmış. Yok yok. Kız bu kadar saf olmayın be, her erkeğin dediği her şeye inanmayın yani, sorgulayın biraz. Ay senden hiç beklemezdim bunu. 6 yıl üniversiteymiş ha. Salak kandırıyor sanki diyeceğim de seni kandırmış vallahi. Neyse canım ya, olur öyle. Bak şunları da alıyorum. Katlı keseceğim. Neyse. Aa, bu arada sen olayı bilmiyorsun. Bak anlatayım sana. Kaynanamla kayınbabam bir kavgaya tutuştular. Kayınbabam bilirsin bak pamuk gibi adamdır. Çok iyi adam. Baba derim. Baba derim ama kaynanama yani hiçbir şey demem. Ona takıyor zaten o da. Yeni gelini buna annem annem diye arkasından gezer durur. Ee, bu da ele güne karşı şey diyormuş, millet demiş ki buna bir gün. Ay demiş senin gelin sana niye anne demiyor falan. Ulan bana bir annelik yaptı mı ki ben ona anne diyeyim? Herhalde be, aman defolsun gitsin kız. Yine bir şey demiyorum, niye? Sırf kocamın hatırına. Yemin ederim. Geçen gün geldi. Utanmadan kahvaltısını verdim. Evden çıktım, işe geldim. Öğle yemeğini de buraya çağırdım. Burada yemeğini hazırladım. Tabii akşam işten sonra eve gittim. Bir daha yemek yaptım. Kadın hala diyor ki öbür gelinim şöyle temiz, evi böyle toplu, bana şunu yaptı, bunu yaptı. Nankör bacım bu, nankör tabii. Ay ay. Ama her zaman tutar bu. Yani o gelinden bunun çekeceği var. Var var, eminim. Bunun bacısı da yaptı aynı şeyi. Sonra ne oldu? Tabii gelinini aldılar, üniversiteyi okuttular, köyden getirdi bir de gelini. Neymiş efendim? Gözü açılmamış olsunmuş bilmem ne. Tabii başlık parası bile vermiş olabilir bu. Yok kız, bunlar cimri vermez gerçi. Neyse köyden gelini sen getir. Ondan sonra kız burada geldikten sonra bütün okullara okutturdular buna. Üniversitesine kadar okudu kız. Sonra üniversiteden mezun olurken 4. sınıfta bir tane adamla sen tanış. Bunlar tabi iş pişirmişler o sıra. Mezuniyeti yaptı, diploması.
Aldı, işe girdi. Tekme. Direkt. Saniyesinde kız kaçtı. Dedi ben bu yobazlarla mı uğraşacağım dedi. Ne bileyim kız o kadar okutmuşlar şey etmişler dedim niye öyle yaptın? Bunlar diyor yobaz diyor. Nesi yobaz diyorum öyle diyor. O da Twitter'a girmiş herhalde. Orada yobaz falan kelimesini görmüş kullanayım mı demiş bilmiyorum niye. Nesi yobaz diyorum. Yobazlar bunlar diyor. Ne bileyim. Allah akıl fikir versin. İman gücü versin. Ay iman demişken senin bu çocuk evlenmek bak istemiyorsa bunu ayarlarız. Bizim Hatice geçen bir tane hoca efendiye gitmiş. Ama adam bir imanlı bir imanlı bir dua eder sana. Hemen kabul oluyor. Direkt. Bizim Nazife'nin kızı tıp kazanmış ya bu sayede. Tabii. Kız böyle şeymiş pek ders çalışmazmış etmezmiş. Sonra adam bir okumuş üflemiş. Kız her gün ders çalışmalar. Tabii. Bir de bir zeka açan bir macun vermiş karışım. Kız bir zeki olmuş. Tabii tabii. Oy tıp kazandı kız işte şimdi. Hmm. Vallahi bilmiyorum. Benim oğlan daha var. Daha var onun okuluna. Tabii zeki ama çalışmıyor dedi öğretmeni. Ben de dedim evet benim oğlum çok zekidir. Uçak mühendisi olacak benim oğlum. Bilmiyorum ki. Olur yani güzel ismi güzel iyidir diye düşündüm. He, vallahi bizim akrabalar geldi geçen Almanya'dan. Bize çikolata getirmişler. Kız ben ne yapayım senin Alman çikolatan her yerde var Türkiye'de. Alman çikolatası diye bir şey kaldı mı artık? Çok garipler yani. Hala 2011'de yaşıyorlar anlamış değilim. Devir değişti. Gelmiş diyor biz diyor Almanya'da diyor hiç böyle değil diyor. Türkiye'de diyor büyüye saygı kalmamış diyor. Biz Almanya'yı bilmiyoruz ya. Sallıyor bir şeyler. Vallahi ha, diyoruz öyle mi? Tabi tabi. Aman iki farklı yer görünce hemen havalara girdi bu da. Diyor kaç euro bu? Kız dedim ne bileyim kaç euro. Allah Allah. Bıkmışım zaten. Bir geldi. 30 gün bizde kalıyor. Kız git bir ev tut bir şey yap yani. Benim işim var gücüm var. Tabii canım.
Ben sizinle uğraşamam ki. Kız tatile geliyor adam resmen. Sen de hizmetçisi oluyorsun. Yemeğini yap, şuyunu yap. Sabah çıksın Eminönü'nde. Ne yapıyorlar bu kadar Eminönü'nde onu da bilmiyorum. Mahmut Paşa'ya gidiyor. Tabi Mahmut Paşa'ya gidiyor. Çul çapıt ne varsa topluyor. Hepsini alıyor götürüyor oraya hediye diye millete dağıtıyor. Yapma yani. Orada olan her şey burada, burada olan her şey orada var zaten. Artık yani. Sembolik böyle şeyler ya. Yani bilmiyorum. Yani çikolata verme bana. Çocuklarıma 200'er euro veremedin mi? Yok vermez cimri. Almanya'nın diyor ekonomisi Türkiye'den beter diyor. <laughs> O kadar da değil yani abart. Çok bozuldu Almanya falan diyor. Ama ne bileyim. Vallahi bıktım artık. Ay ay. Onlar ayrı dert. Kaynanam ayrı dert. Kaynatam ayrı. Kaynata da kim oluyor bilmiyorum öyle söyleyeyim dedim kıza. <laughs> Ay. Güzel oldun güzel. Vallahi. Şunu bırakacağım bak burada. Gel saçını şöyle güzel bir topuz yapalım. Vallahi seninki de hemen dolaşıyor kız saçın nasıl bir saçsa bu. Şöyle. Şöyle dolandırayım. Ay bir bilsen, bir bilsen başıma gelenleri. Geçen gün saç boyayacağım tamam mı? Dedi ne kadar dedim. Kesim boya bakım 7000. Kız benim üstüme çullanıyordu ya. Diyor abla diyor malzemeler sanki kaç para diyor. Kesimim niye bu kadar pahalı? Bir tane makas alıyormuşum ben. O makasla herkesin saçını kesiyormuşum. Masrafım yokmuş. Hepsi cebe kalıyormuş. Bak işte bu öyle insana ne anlatırsın ki? Anlatamazsın. Laftan anlamaz bu tip insanlar herhalde. Yani benim verdiğim emek aynı tamam da benim aldığım domatesin fiyatı artmıyor mu yani? Kafayı yemişler benim faturalarımın fiyatına %500 zam gelmiyor mu yani? Anlatamazsın anlatamazsın bu insanlara. Herkes kendi cebinden girene çıkana bakar. E ben de öyle yapıyorum ne yapayım? Şöyle. Şunu örelim şuraya. Şuradan bir tane daha öreyim.
Ay ay. Bu saç modelini de müesseseden yapıyorum he. Sadece kesim parası alacağım senden bir de bakım. Kız ne demek bakım istemedim. Bak sen beni temsil ediyorsun diyorum ya. Rezil oldum zaten bütün mahalle gül gerizekalısına gidip duruyor. Bak beni gerçekten sinirlendirdin şu an ya. Gitmiş 2 ay kursa. Kuaförümmüş. Ya bu mesleği gerçekten böyle ayaklar altına alan insanlardan nefret ediyorum ya. Yazacağım her yere şikayette bulunacağım. Her yere yazacağım yani. Böyle iş olur mu? Şikayet edeceğim. Her gidip 2 ay kurs alan kuaför olacaksa o işimiz var bizim. Allah Allah. Tabii canım. Biz burada çekirdekten eleman yetiştiriyoruz yani. Ustası, kalfası, çırağı. Sen gider bu hiyerarşiyi bozarsan işte orada bir sorun çıkar. Ama ben o güle yapacağımı bilirim. Bilirim. Onun boyalarını ben ortaya çıkartacağım. Şu anda elimde hiçbir bilgi yok. Ama kuzgunları saldım. Güzelce bilgi topluyorlar. Ne varsa işte çoluğu çocuğundan mı artık kocasından mı kendisinden mi bilmiyorum. Ama illaki buluruz bir şeyler diye düşünüyorum. Vallahi ya. Bizim için basit biliyorsun. Tamam. Vallahi çok güzel oldun sen de. Hadi canım. Güle güle kendine iyi bak.